Botoks, günümüzde sadece kırışıklıkların giderilmesi yani estetik amaçlı kullanılıyor gibi bilinse de birçok sinirsel hastalığın tedavisinde de uygulanabiliyor. Botoksun bilinmesi gerekenlerini Kanal otuz iki Haber'e anlatan Özel Meddem Hastanesi dermatoloji uzmanı Doktor Ayşegül Altuntaş, botoksun kullanım alanlarını da açıkladı.
Botoks, botulinum toksin adı verilen bakteriden elde edilen bir toksindir. Bu toksin sinirlerle sinirlerin ulaştığı organlar ve kaslar arasındaki iletimi durdurarak kasların geçici süreyle çalışmasını engelleyen bir ilaçtır. Estetik ve kozmetik amaçlarla yüzdeki mimik kaslarına uygulanır. Böylece bilinçli ya da fark etmeden yaptığımız mimiklerin sonucu oluşan yüzdeki kırışıklıkları azaltmak, oluşumunu engellemek ve aşırı terleyen bölgelerdeki terlemeyi azaltmak amacıyla kullanılmaktadır. Botoks ilk olarak aslında göz alanında şaşılık tedavisi için doksanlı yıllarda kullanılmaya başlanmış. iki bin ikiden itibaren ise estetik kozmetik amaçlı kullanımı da onaylanmış bir ilaçtır. Ayrıca nöroloji alanında da kullanılabilmektedir. Dermatoloji alanında kullanımı genellikle estetik, yüz şekillendirici ve terleme önleyici amaçlıdır. Dermatoloji alanında kullanımı genellikle estetik, yüz şekillendirici ve terleme önleyici amaçlıdır. Kasların yıllar boyunca çalışması üzerini örten deri üzerindeki kıvrımları belirgin hale getirir ve böylece yüzdeki dinamik çizgilenmeler ortaya çıkar. Yüz kaslarına botoks uygulanarak bu kasların hareketleri zayıflatılabilir. Kas hareketlerindeki azalma, üzerindeki derinin katlanmasını ve katlanmaya bağlı çizgilenmeyi de azaltır. Bu şekilde yaşlı ve kızgın olarak görünen yüz ifadesinde de belirgin bir düzel-, düzelme sağlanmış olur. Botoks diş sıkma tedavisinde de başarılı bir yöntemdir. Diğer bölge uygulamalarından farklı olarak çiğneme kasına botoks uygulamaları kırışıklar için değil, özellikle çiğneme kası belirgin hastaların sahip olduğu kare, köşeli yüz görünümünü yumuşatmak ve oval bir yüz elde etmek için yapılır. Böylece daha ince bir yüz görünümü elde edilmiş olunur. Ayrıca aşırı diş sıkma şikayetini de ortadan kaldırır. Botoks ter bezlerine uygulandığında ter bezleriyle sinir uçları arasındaki iletimi de durdurarak ter bezlerinin çalışmasını engellemiş olur.
Botoksun enjeksiyon şeklinde uygulandığını ve etkisinin dört ila altı ay arasında sürdüğünü söyleyen Meddem Hastanesi dermatoloji uzmanı Doktor Altuntaş, sağlık açısından herhangi bir olumsuz yanı yoktur dedi.
Enjeksiyon şeklinde uygulanır ve yoğun ağrılı bir işlem değildir. Enjeksiyon alanında hafif bir ağrı hissedilebilir. Mimik kaslarının hareketlerinde azalma istendiğinde mimik kaslarının içine, terleme şikayetlerinin azalması istendiğinde ise aşırı terleyen deri bölgesine enjeksiyon yapılır.
Botoksun etkisi enjeksiyonu takiben üç dört günde başlayıp iki hafta içinde tam olarak oturur ve etki süresi dört altı ay kadardır. Botoks etkisini yitirdiğinde ise uygulama tekrarlanabilir. E, botoksun sağlık üzerinde ciddi bir yan etkisi yoktur. Botoks uygulamasının hemen ardından gündelik hayata rahatlıkla devam edilebilir. Ancak uzun süre eğilme gerektiren hareketlerden ilk birkaç gün e, uzak durulmalıdır.
Meddem Hastanesi dermatoloji uzmanı Doktor Altuntaş, botoksun sadece uzman hekimler tarafından uygulanması gerektiğini de söyledi.
Botoks uygulamasında temel amaç yüzdeki ifadeyi etkisiz hale getirmek değil, mimikleri yumuşatmak, yüze doğal estetik bir görünüm vermektir. Şaşkın ve ifadesiz görüntüler uygulamanın yanlış ellerde yapılmasından kaynaklanır. Botoks mutlaka uzman ellerde ve Sağlık Bakanlığı tarafından onaylı ilaçlarla yapılmalıdır.